Ben yine okumadım, dinlemedim de. Beni bir salsanız bak. Bir 10 dakika salın bir beni. Ne olur. Ben bu karının dilini çözeceğim bu arada. Hapşıracağım galiba. Yine görmedim ne dediğini. Bu nasıl bir gameplay abi? Ben yayını kapıyorum, bay bay.
Ooh, I really need a good shower.
Ben yayını kapıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs> Bu arada suyu mu alacağım? Ay aman, şimdi küfür edeceğim. İnfosuz oyun oynayamıyorum galiba. Bir dakika, duş. Burada mı duş alacağız milletin içinde? <laughs> Umarım değildir yani. Ha, değil. <laughs> Bir an public duş alacağız zannettim. Ah. Hoş geldin Hakan. Oğlum bak yine konuşturdunuz beni. Ben ne yapacağımı bilmeden mal gibi geziyorum şu anda. Sonra sinirlenme oluyor. Ben nasıl sinirlenmeyeyim şimdi? Kapatabilir miyim oyunu? Sinir oldum şu anda. Aa, bak burada şey tavuk şeyi varmış. Aha benim kocam orada duruyor. Tamam susun. Şimdi izliyorum. Şey oynayacağım. Odaklanacağım. Tamam mı? Konu kilit. Sus konuşma. Biz yine aynı yere geldik. Kocamla mı konuşmam lazım acaba? <laughs> Kendimi keseceğim şimdi. Ne yapacağız? Anlamadım. Vallahi mal gibi hissediyorum şu anda. Bir kişi bile görmedi mi ne dediğini? İyi bir duş almam lazım dedi. O zaman eve gitmemiz gerekiyor mantıken. Su almamız lazım. Su alamadım. Ben eve giremiyorum. Adam bir şey dedi işte. Öf, burnum akıyor, burnum akıyor. Bak. Yapamıyorum. Kendimi keseceğim şimdi. Aiden'a girmemiz gerekiyormuş. Ah.
Yani ne yapacağız şimdi Aiden'ın içindeyken? O da önemli. Buraya da giremiyoruz. Ahırdaydık işte birlikte. Küçük küçük küçük. Küçük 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 küçük. Geri mağara gideceğiz acaba? Ananı sikim gidemiyoruz. <sighs> Bismillah. Samanlığa mı gideceğiz? Yok be. Aa, titreme titreme tamam ya. Oğlum biz ne yapacağız? Ben bir bok anlamadım. Ki info da vermiyor şerefsizler. Abi şimdi YouTube'dan da bakıp oyun infosu almak istemiyorum ya. Samanlık yanı. Kardeş samanlık burada. Samanlık yanı ne? Samanlık yanı tam olarak ne oluyor acaba? Gerizekalı çocuk. Sinirleniyorum ben. Lanet olsun ya. Cidden lanet olsun. Kanka info vereceksin mi artık? Bir tane alt tarafı görmedim yani. Ne yapacağız? Kapayacağım ben galiba oyunu. Sinirleniyorum. Ben galiba sinirlendim biraz. Bu ne be? Allah belanı versin. Sabahtan beri duşu arıyormuşuz. Bu muymuş duş? Yine soyunuyoruz. Gülme. Sana bir de gülüyor tamam. Oh yeah çıplak. Oh yeah. Oy. Aman aman aman. Kamera aşağı iniyor. <laughs> Kamerayı aşağı inmeye çalışıyorum.
<laughs> Gözler kapansın, çok ayıp. Aa, titriyorum. Bak bak gördün mü? Bak dedim nerede titrediğinde birisi geliyor. Siktir. Duşta da bakma yani. Ayıp. Bro. Hayaletler götümüze götümüze baktı yani duştayken. Çok ayıp bence şu an yaptığı şey.
And then the guy left running. And you know what? He was never seen again.
Tövbe estağfurullah. Crown. Coffee Crown. Aa, yine titriyoruz. Ya şu salak şeyi bak, bu bölüm neden bu kadar uzun olduğunu anlamadım. Çünkü salak bir bölümü geçemedim. Sırf dikkatsizlik yüzünden.
It's time to go to bed.
Yatma vakti geldi. Fuck. O sırada Aiden.
What's happening here?
Şu Aiden'ın farklı bir olayı var lütfen.
Why do we have to lock up the house?
Just go to your room, Jodie. And don't come out, no matter what happens.
Hapşırık. Çıkmadı.
You remember the sheep last night? I don't want anything to happen to you.
Israr et.
God, for God's sakes, Paul. What's going on here?
Just go to your room.
What's going on bro? Was soll das bro?
There's nothing you can do.
Was soll denn das bro? <laughs> Okey şimdi. Yeah, yeah, Chiquitamos. Ah yeah, mein Zimmer. Wo ist mein Zimmer? Hier, mein Zimmer. Bizim odamız nerede? Buradaydı. Oh yeah, here. Aa, nasıl ya? Odamıza girmek istemiyoruz. Kocamızın odasına girsek olur mu o zaman? Şimdi misafir olarak yani, yanlış anlamayın. Sadece meraktan. Ne olur yani girsek. Ay ye ye ye. Chiquitamuz ye ye ye. Ve yine dışarı çıkmak istemiyorum. Hayır ya, korkuyorum. Yapma onu, yapma. İçeri alıyorsun ruhları. Fuck. Biz kaşınıyoruz bence. Ne işin? Oha, aya bak. <laughs> Ne kadar yakın duruyor. CI'deki ayrı bir kocamız. O başka bir kocamız. Şimdi bir sürü kocamız var çünkü. Harbi malız ya. Ben beynimi kaybettim. Yorgunken story mode oynanmaz bu arada. Götür bizi aya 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 o. Gidelim uzaya aya. Başımıza bir şeyler gelecek burada bu arada, hissediyorum. Ya ne istiyorsun sen daha anlamadım ki yani.
Ay korktum. Teşekkür ederim. Ben niye bu kadar korktum? Ben kirayı bırakıp kaçayım. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Korkmam peki. Çok yüksek, çok yüksek. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Evet şu an çok fazla. Azıcık kıstım. Bak. Kaç kaç kaç. Hayır, hayır. Eyvah dur. Asiktir. Asiktir. Ekrana çıkmadı. Nasıl çıkmadı ya? Sesi geldi. Oğlum bununla oynanmıyor. Çok zor. Ha şey evet şu an ekranı çıkmıyor. O. <laughs> Elimden <laughs> konsol elimden fırlıyor diyemedim. <laughs> Abi yapamıyorum. Kendimi keseceğim şimdi. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Ben öldüm galiba. <laughs> Hayır. Help me, help me. Çok korkunç. Fuck. Göremiyorlar bizi galiba. Yok görüyorlarmış. Ay, çok korkunç ya. Gittiler. Oğlum ya.
Jodie! Jodie, I told you to stay in your room. You could have been killed.
O neydi öyle oğlum?
What's happening here? What was that thing?
You should have listened to me. Stayed in your room.
You have to tell me the truth. You have to tell me the truth now.
Daha önce burayı yaşayan bir yayıncı görmedim.
See, eats soul.
İşte her şeyin bilgi varmış kardeş.
He wants blood. That's all he's interested in.
Kan istiyor. İlgilendiği tek şey var. O siktir. <laughs> Şu ne işe yarıyor acaba?
You can't do anything about it.
Buraya basınca ne oluyor?
You can't fight his spirit.
Steam açıldı galiba. Ama şu an oyundayız.
Spirits don't live in this world. If he's here, there's a reason.
Ne zaman bitecek bu bölüm ya? Kaydetti. Her gördüğüm yerini elliyorum.
You remember Ashley? We're friends, right?
Tabii efendim.
Just gonna put my foot in the stirrup and climb up, okay?
Zorla left bir yukarı. Yaptım. Ha.
Whoa! Okay. Okay, my fault.
Dinlemiyor beni.
My fault. I'll be more careful.
Okey. Yaptım. <laughs>
I need to figure out how to go forward.
Asla kullanamıyorum. Oy, anam da mat kullanıcısıydı be yavrum.
Hey, what do you think, Ashby? We're doing pretty good, huh?
That horse is gonna have to tell me your secret. Listen, I'm headed over to the pasture to tend the churros. You wanna come?
Sure.
Let's go then.
Tabii ki de kocam benim.
Yeah!
Benim kocam. Bu ne? Ne bu? Bir dakika. Ne? O, bu mu?
Are you coming?
Aa böyle.
Come on!
Oha.
Hurry up!
Nasıl anlamadım. Yolda duramıyorum. Ha böyle. He. Bir şey diyeceğim. Ben çok cahilim galiba. Ne yapayım? 2 gün oldu alalı. <laughs> Şeye girdim. Dur. Aşko neredesin be?
Are you coming?
Ha. Geliyorum bebeğim. Oh yeah. Alışırım alışırım. Daha bu ikinci günü yani kullanışımın. RDR'nin içinden geçeceğiz.
Hepsini sırayla oynayacağız, merak etmeyin. Oh yeah, kocamızla romantik dakikalar.
Look, I know you don't want to talk about it,
Hapşırık geliyor.
but I really need to know what happened last night.
Hayaletlerden konuşalım.
And the ghosts that surround the house. Do you know who they are?
My father says 5 spirit guardians have always protected our tribe. They come at night to prevent Yeitso from killing us. I don't know if it's true, but Yeitso has never managed to get into our house.
And despite all this, I mean, your father never
Bu da benim kulağım tıkanıyor var ya.
wanted to just leave?
Türkiye'den geldiğimden beri.
No. For him, the spirit is just part of the land.
Bugün bütün gün tıkandı.
It's like the rocks or the desert sand. It's something you can't change, so you have to learn to live with it. My turn to ask you some questions.
Aba. Bir anda dudağına yapışsak ne olur?
What are you really doing out here in the middle of the desert?
Bir an diye.
It feels like you're running away from something.
Burnum akıyor. Fuck. Peçete yok. Fuck. Gerçekleri söyle.
I guess I'm just trying to forget.
Uçaktan dolayı herhalde. Değil mi? Hiç daha önce olmamıştı.
And then make a new start.
İlk defa oldu. Burnum akıyor, peçete yok. Peçete yok.
Maybe I'm just running away from myself.
Oh, fuck.
You're like us. You also have your dark secret, don't you, Jodie?
Gerçekleri anlatacağım buna. Benim yelkenleri suya indiriş şaka mı?
I have to tell you something.
Bu bölüm bitsin öyle yapacağım da. Bu bölüm ne zaman bitecek acaba?
Oh,
Aa, abi tam itiraf edecekken araya girdi.
The bed
2 saat olacak. Olsun olsun ya. Şu bölümü bitireyim istiyorum. Yorgunum da.
That was Paul. There's no water at the ranch.
Daha role gireceğim bir de.
Something must be up with the well. I'm gonna have a look on my way back.
Ama az uyumaya alıştıracağım kendimi. Çok uyuyorum çünkü.
I can go take a look if you want.
Don't know if you'll be able to do much.
Koltuğum rahat olsa bütün sorunu çözecek bu arada.
I'll do what I can.
Çay yerim ağrıyor.
Where's the well?
Hiç bu zamana kadar koltuktan yana yüzümüz gülmedi, farkında mısınız?
It's over there. It's got a windmill. Shouldn't be hard to find.
Okay. I'll see you back at the ranch.
Okay.
Hapşıracağım.
See you later.
Ah. Ay güne bak ya. 2 gün uzun diyoruz bu arada. Ah ah. Ama işte alırsın. Az bir şey, bir şey, bir şey.
Niye şimdi koşamıyoruz? Oha! Daha da hızlandırmanın yolunu buldum. Bas çek yapınca daha hızlı koşuyormuş. Sesi geliyor mu? Gözüm kaşındı fuck. Lan köy nerede kaldı bir dakika. Aa, dur basılı tutmam yetiyormuş ya. Kendi kendime bir şeyler buldum zannettim.
Jay said the well was close. I should see the windmill soon.
Kuyunun yakınında olduğunu söyle. Dur biz ne arıyorduk? <laughs> Ben yine okumamış olabilirim bu arada. Aa evet. Aiden yardım eder 2 dakika ya bize. YouTube'da beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aynen öyle. Ha, jetzt funktioniert.
Good work, Aiden. The pump's running again.
Super, gut gemacht. Gel abi bin geri. Ay eyvah. Hayır. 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 Korkuyorum. Bilmeyeceğiz mi? Abi arama ya. Adam mı arayacağız şimdi? Korkuyorum. Ay ben istemiyorum gitmek. Niye gideyim? Kızın hiçbir yerde korkusu yok ya.
Bu ne lan? Ah, tövbe estağfurullah. Büyü yapmışlar. Asiko. <gasps> Bir şey diyeceğim. Bir tane de rüyamda ben hamileydim. <laughs> Bir tane rüyamda böyle hamileydim, tamam mı? Sonra çocuğumu düşürüyordum. Çok saçma. Böyle bir rüya gördüm. Acaba anlamı ne? 2 gün önce gördüm. Allah, alakası bir şekilde aklıma geldi. Fuck. Hoş geldin Şalgam. 2 gün Türkiye'den geldiğimde gördüm. O gece, uyuduğum gece gördüm. Crown. Yok, dünden önceydi. Yok yok. Ya böyle şöyle olay. Rüyamda hamileydim. Sonra sevgilimle kampa gidiyorduk. Kamp gezisi gibi bir şey. Sonra yolda bir şeyden korktuk. Bir şey oldu böyle, çocuğumu düşürdüm. <laughs> Ama bilin düşürdüm yani çocuğu. <laughs> Fıçık diye böyle. <laughs> Çok değişik bir düşüştü yani. Yok, eşim değil rüyamda, sevgilim de.
You find the windmill?
Yeah, and I think I fixed it. Hey, does the name Crown mean anything to you?
Crown. No? Well, there's some ruins north of here. I think it's all that's left of old Fort Crown. But there's nothing there, just some stones in the desert.
To the north? Oh, okay, thanks.